Mustafa Bey merhabalar.
Merhabalar.
Öncelikle sizin ve daha sonrasında sizin 101 ile tanışma hikayenizi dinleyebilir miyiz sizden?
Öncelikle hoş geldiniz. 101 ile bizim tanışma hikayemiz aslında biraz daha yollarımızın aslında servis olmasından dolayı kesişti. Tabii biz de çok uzun yıllardır bu işi yapıyoruz. Hani yaklaşık 40 senedir sektörün içerisindeyiz. 30 yıldan beri aynı sanayide hizmet veriyoruz. Serdar, ilk bizim Serdar'la tanışmamız aslında biraz tesadüf oldu. Ama sonrasında çok uzun soluklu işler yaptık. 101 motor yağı katkılarını çok uzun süredir kullanıyoruz ve gerçekten bu katkılardan da çok memnunuz. Kullandığımız süreden bugüne kadar bizim araçlarımızın hiçbir tanesinde yatak sarma olayı gerçekleşmedi. Bu bizim için çok önemli bir durum. Yakıt katkılarını ve partikül temizleyicilerini de çok sık kullanıyoruz. 101 ile olan ilişkimiz aslında bir çözüm odaklı. Bizim hem yerli üretici olması hem de Türkiye'nin böyle değerlerin yetiştirilmiş olması bizim için çok önemli. 101 ailesine bizlere kattığı değerden dolayı, ülkemize kattığı değerden dolayı kendilerine çok teşekkür ediyorum. Özellikle Serdar Bey'in bize sağlamış olduğu desteklerden dolayı kendisine bir kez daha teşekkür ediyorum.
Bu arada sizin de hikayenizi dinlemek isteriz açıkçası. Hani bahsettiğiniz biraz daha detaylı anlatırsanız çok mutlu olurum.
Şimdi biz Türkiye'deki birçok ilde olan esnaf arkadaşlarımızla birlikte kurmuş olduğumuz bir derneğimiz var. Yani Türkiye Özel Ford Servisi İş Adamları Derneği. Bu dernek şununla alakalı: tüm arkadaşlarımızın teknik ve ekipman anlamında olan bütün destek ihtiyaçlarını birlikte sağlıyor. Bu derneğin de başkanı benim. Derneğimizin ismi, kısa adı TÖBSİAD, Türkiye Özel Ford Servisleri İş Adamları Derneği. Birçok ilimizdeki arkadaşlarımız da 101 katkı ürünlerini kullanmakta ve Serdar'ın da bizzat bütün üyelerimizi tek tek gezip dolaşıp onların sorunlarını, dertlerini, sıkıntılarını hepsini birlikte paylaşıyoruz. Aynı zamanda Eylül ayı içerisinde İzmir'de bir toplantımız olacak. 101 katkıları da Serdar Bey de bize bu konuda sponsor olacak. Kendisine bundan dolayı da çok teşekkür ederim. 1983 yılında bu işe başladık. Serdar İş Bitiren benim ortağım. Onunla birlikte biz bu işe başladık. Birlikte büyüdük. Birlikte çırak olduk, kalfa olduk, usta olduk. Birlikte beraber dükkan açtık. 1993 yılında İzmir 5. Sanayi Sitesi'ne dükkan açtık. Yaklaşık 30 yıl oldu. 30 yıldan bu yana 5. Sanayi Sitesi'nde Ford Servisi olarak, Altınlar Ford Servisi olarak hizmet veriyoruz. İzmir'in birçok yerinde de müşterilerimiz, tanıdık arkadaşlarımız, esnaf arkadaşlarımız var. Hani çok iyi bir ustanın yanında yetiştik. Çok iyi bir usta ahlakı aldık. Şu anda çalıştığımız tüm arkadaşlarımıza da bu ahlakı, bu terbiyeyi, bu ustalığı Geçirmeye çalışıyoruz. Onun için bizim tabii geçmişten bugüne kadar gelen en büyük şansımız Serdar Usta ile birlikte bu işe başlamış olmamız. Biz birbirimize çok destek olduk. Biz birbirimizle çok günler geçirdik. Çok iyi günlerimiz, çok sıkıntılı günlerimiz oldu. Ama hep beraber olduk. Hiç ayrılmadık çok şükür. Evlendik, çocuklarımız oldu. Onlar büyüdüler. Onlar inşallah bu işi belki de yapacaklar. Biz artık bundan sonraki yaşamımızda bizden sonraki gelecek nesile örnek olmak istiyoruz. Onları yetiştirmek istiyoruz. Türkiye genelinde bunu yapmak istiyoruz. Yani Türkiye genelindeki tüm ustalara, tüm çalışanlara elimizden geldiği kadar destek olmaya çalışıyoruz. Bundan dolayı da çok keyifliyiz. Serdar da çok genç bir oğlan. 101 katkılarından dolayı hepimize destek oluyor. Türkiye'nin böyle bir evladını yetiştirmiş olması, böyle bir ülkemizde böyle bir katkı maddesinin ülkeye faydalı olması gerçekten bu bizim için çok önemli. Dolayısıyla Serdar'la zaman zaman çok vakit geçiriyoruz. Çok birlikte zaman harcıyoruz. Çok mesai harcıyoruz. Çok projeler üretiyoruz birlikte. Bu projelerde bunlardan bir tanesi. İnşallah tüm Türkiye'deki arkadaşlarımıza buradan selam olsun. Herkesi buraya bekliyorum. Herkese de bu konuda destek olmak için her zaman varız.